Eyvallah.
Büyük iş. Sabıka tarihine altın harflerle yazılır bu Şaban.
Recep gibi Allahsızı fedaileriyle toptan harcamış.
Ve de tek başına, helal.
30 yıldır bu yollardayım, böylesini ne gördüm ne duydum.
Makineye bir asılmış 7 tane leş.
Komiser Cemil'in önünde konserve kutusunu dans ettirmiş.
Kabadayılık deyince heykeli dikilir böylesinin.
Harbiden tak ben vurdum demiş.
Şansımız varmış. Bu koğuşa gelecekmiş.
Hey be, mangal gibi yürek varmış desene.
Gelsin de bir görelim bakalım. Ulan bu koğuşun ağası benim ulan! Yetti lan!
Geliyor abiler. Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Buyur ağam, şöyle geç.
Geçelim bakalım.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Hoş geldin abi.
Sağ ol anam.
Geçmiş olsun.
Hangi yatakta yatmak istersin ağam?
Şurası iyi mi?
Şurada.
Hop dedik. Bu koğuşun dayısı Necmo'dur. Dosyasındaki meçhul cinayetler hariç sabıkaya kayıtlı 4 resmi leşi var.
O kadarcık mı?
Sana göre hafif ama gene de uyanık ol. Kalleştir, çiyan gibi.
Ben de kelebek gibi uçar, akrep gibi sokarım. <laughs>
Aslan abicim ver öpeyim.
Öpeyim abi.
Dur lan, öyle olmaz. Sıraya girin bakayım. Hizaya geçin. Heh, öp bakayım. Aferin. Sen de öp. Ulan böyle mi öpülür? Ver bakayım tespihi. Geç arkaya yeni baştan. Aferin. Sağ ol babam. Sen niye öyle garip garip oturuyorsun? İçime dokundu. Gel sen de öp. Gel. Gel lan. <laughs>
Bu mekan ikimize dar gelecek tosunum.
Tasalanma, bollatırız. <laughs>
Ben adamı bundan şişlerim ulan.
Kebapçı salonu mu ulan burası? Ayı. Aa, nasıl geçirdim ama? <laughs>
Ne demek ulan bu?
Manası çok derin. Ben adama bilezik gibi geçiririm demek.
Saksıya fesleğen gibi oturturum anlamı da çıkar.
Şerbetli bu.
Ne bıçak işliyor ne bir şey. Ermiş, ermiş!
<laughs> Ne ermesi ya? Kör nişancı. İnsan biraz yana atar. Baba yadigarı tabakayı bok ettin. Al şu bıçağı. Ben attım mı vururum. Öp lan elimi bakayım. Öp lan!
Öpeyim.
Siktir hadi. Siz de öpün bakayım. Hadi.